Medicana International Samsun Hastanesi Çocuk ve Ergen Psikiyatri Uzmanı Doktor Emre Ürer, kardeş kıskançlığının çocukları bebekliğe geri döndürdüğüne dikkat çekti. Doktor Ürer, altı yaşındaki çocuğun bebek gibi davrandığı konusuyla çok sık karşılaştıklarını, ailelerin çocuğa destek olması, onu bu açmazdan çıkarmasının çok önemli olduğunu söyledi. Ürer, kardeş kıskançlığının ebeveynleri zor durumda bırakabildiğini, beş altı yaşlarında olan ilk çocuğun aileye yeni bir bebeğin katılmasıyla onu kıskanıp, kendisi de bebek gibi davranabildiğini ya da ilgi çekmek için hırçınlaşabildiğini ifade etti. Medicana International Samsun Hastanesi Çocuk ve Ergen Psikiyatri Uzmanı Doktor Emre Ürer, ailelerin kardeş kıskançlığının kötü yanlarından korunmak için ilk doğan çocuklarına nasıl davranmaları gerektiği konusuna açıklık getirdi.
E, baktığımızda temel duygulardan bir tanesi kıskançlık. Yani işte üzüntü gibi, mutlu olmak, endişe etmek ya da şaşırmak gibi bir şey. Poliklinikte en çok şöyle e, durumlarla karşılaşıyoruz. İşte ikinci kardeşini, e, küçük kardeşini e, büyük kardeş istemişti ama doğduktan sonra davranışları çok değişti. Daha bebeksi davranmaya başladı ya da e, bize karşı çok öfkeli oldu. E, tabiri caizse işte altı yaşındaki bir çocuk daha ergen gibi davranmaya başladı filan gibi durumlarla çok sık karşılaşıyoruz. Yeni bir kardeş geldiğinde ister istemez ilgi küçük bebeğe de kaydığı için artık o e, tüm güçlülük ya da dünyanın kendi etrafında döndüğü gerçeği yavaş yavaş sarsılmaya başlıyor. Dolayısıyla e, tabii bu durumda çocuk ufak tefek kırılmalar yaşıyor. İşte bu noktada ailenin bunu yönetebilmesi, çocuğa destek olabilmesi, çocuğun bu açmazdan ya da bu çatışmadan çıkabilmesini sağlaması çok önemli. E, tabii bu çatışmanın e, çatışmalarla baş edilemediği noktada ya da çocuğun çok ciddi e, davranış bozuklukları ya da öfke problemleri ortaya çıktığında da e, hem danışmanlık hem de e, tanı ve tedavi süreçlerinde e, bizler ailelere destek oluyoruz. E, gebeliğin ilerleyen süreçlerinde işte çocuğun eşyaları hazırlanırken ya da bebek odası ya da bebek eşyaları hazırlanırken e, hali hazırdaki abi ya da ablanın görüşlerinin alınması, onun bu hazırlık süreçlerine dahil edilmesi de çok çok önemli. E, doğum anı da çok önemli. Doğum anında doğum anı da çok önemli. E, doğum günü anne e, o gün sezaryen ya da normal doğumla e, kardeş dünyaya getirecekse çocuk genellikle e, o gün hani karmaşada bazen unutulabiliyor. Çocuğun unutulmamasına ya da tek bırakılmamasına e, mümkün olduğu kadar özen gösterilmesi gerekiyor.
O gün e, anne doğum salonunda ya da işte doğumu beklerken, hastanedeyken e, babanın bir şekilde e, abi ya da ablayla vakit geçirmesi, belki ona küçük hediyeler alması, hatta kardeşine vereceği hediyeyi de onunla birlikte seçmesi, e, kardeşine bir karşılama hazırlaması ama e, bu hazırla, karşılama hazırlamasının yönetimini de e, abi ya da ablaya vermesi gerekiyor. Bunlar hem e, çocuğu özgüven anlamında destekleyen, hem yalnız olmadığını ona hissettiren, hem de kardeşine karşı daha böyle sempatik yaklaşmasını sağlayan şeyler. Her kıskanan çocukta bir davranış bozukluğu olacak diye bir kural söz konusu değil. Ama şu var, e, iyi hazırlanmadıysa bebek, yani bebek doğmadan önce çocuk iyi hazırlanmadıysa, e, gebelik bir ya da doğum çocuk için, e, abi ya da abla için bir sürpriz niteliği taşıyorsa, bir baskın niteliği taşıyorsa, eve bir anda bir kardeş getiriliyorsa ve bir anda ikinci plana atılıyor ya da öyle hissettiriliyorsa, ister istemez çocuklarda bu uyum sürecinin daha problemli geçeceğini öngörebiliriz. Ee, uyum bozuklukları genelde çocuklarda erişkinler gibi olmaz. Erişkinler daha böyle kaygılı, endişeli, daha depresif duygu durum sergilerken çocuklarda daha ziyade öfkenin ön planda olduğu, karşı gelme bulgularının ön planda olduğu ya da bir şekilde bir önceki gelişim dönemine dönmenin, ki biz buna regresyon diyoruz, ortaya çıktığı durumlarla karşılaşabiliyoruz. Yani işte beş yaşındaki bir çocuk tuvalet eğitimini iki yıl önce tamamlamışken bir anda belki ilgi çekmek için, belki de o anki uyum bozukluğundan dolayı işte altına çişini kaçırabilir, tekrar bezlenmek isteyebilir ya da tekrar emmek isteyebilir gibi şikayet ve durumlarla karşılaşabiliyoruz. Ee, tabii bu örnekler uyum bozukluğunun şiddetine, derecesine ya da nasıl yaşandığına göre çok da değ- değişebilir. Bizim çocuk psikiyatrisine gelen hasta gruplarımızın yüzde altmışı nörogelişimsel bozukluk. Yani doğuştan gelen erken çocuklukta bulgu çıkartan bozukluklar. Diğer kesim ise işte uyum bozuklukları, duygu durum bozuklukları, depresyon, anksiyete gibi durumlar. E, büyüdükçe geçer demeyin, büyüdükçe büyür diyorum. Şöyle dikkat eksikliğini ele alalım mesela. Çocuk okul öncesi getirildiğinde müdahale edersek bu duruma, gerek medikal tedaviyle, ilaçla ya da gerekse eğitim destekleriyle müdahale edersek, ilerleyen yıllarda okul döneminde hiçbir sorunla karşılaşmama potansiyelimiz varken, eğer hiçbir müdahale edilmez ya da çocuk psikiyatrisine getirilmezse ilerleyen dönemde ciddi akademik problemler, ilişki problemleri, hatta ergenlikle beraber yenilik arayışına ikincil işte madde kullanımı, suça karışma, öfke kontrol problemleri gibi çok çok daha kişiyi ve toplumu olumsuz etkileyen sorunla karşılaşabiliriz. Su, susadım ya da içeri gideceğim, kalkacağım.
Evet hocam, sürekli bir bahanesi var böyle e, uzaklaşmak için.
Hı hı. Anladım. İşte başka şeylerle ilgilenmesi oluyor mu?
E, evet hocam, ya genelde zaten hep bir hareket halinde oluyor.
Sizin hiperaktiviteyi direkt bilmeniz tabii çok beklenen bir şey değil.
Evet.
E, ama ben hani biraz açılış olsun diye de öyle soruyorum.